Şu ki zorlukların üstesinden geldim ve şimdi bunu tekrar
<laughs> Ya da arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün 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 ne? Bir mesaj geldi Azmut'tan. Ya da ben az zaten acil durum var. Hemen gel.
Nasıl görünüyordum? İçin dışında mı? Harikaydın. Öyle mi? Ama pek değil.
Tamam. Hemen dövüşelim uzaylıya. Dövüşe. Hadi dövüş. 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 Ya ben sudan suya kalmam gerek.
Bu insan hakkında nasıl da yanılmışım.
Ah ah vuruyor. Ah kim vurdu lan bana? Ay ısıyorum. Ne oluyor bana? Ah, ah. Ay.
Tamam, bu kadar yeter. Kontrol elimde değil ve bunu sonsuza kadar durduracağız. Bu benim fırlatma yaptığım. Hadi gidelim.
Ben Tala sen o oy, oyunların puyosu yok. Ben Tala ve oyunların puyosu. Ee, şu sıra şu sırakta da ne? Aç aç. Bir şey olmaz. Oo, bir sürü silahım varmış senin de. Nerede? Kayıp yani. Azmut'ta bir yere git diyorsa. Hmm. Hadi. Obsidian kıyıs var. Yazar kıyıs var. Bu Endiyan kıyıs var. Elektrik kıyısı var. Ee, bir sürü kıyıs var. Hala hala ben hangisi? Bunu arayayım. Bari işte. Hemen kıyıs. Hop. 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 Hadi. Ne? Adresi ver Azmut bana. Hmm, şöyle yapayım. Şöyle. Tamam, adresi verdi bana. Hmm, tam burada mı? Benim kafanın üstünde. Yani.
Dur. Şimdi de benim evimin üstünde yazıyor. Garip, garip, garip. Çok garip. Ne? Her yerde, her yerde mi? Korkmaya başladım arkadaşlar. Her yerde adresi var. Nerede? He? Nerede?
Bir de beni lütfen yeme.
Nerede? Nerede bu?
Elinizdeki arızayı anladım.
Neredesin? Savaşacağım seninle.
Birlikte ilerledik ve kapağın içine kaçtık.
Ha, vuracağım sana. Vuracağım, vuracağım, vuracağım. He, burayı. Neredesin? Gölge hayalet. Evet, benim. Ama sen, ama asistan ekleyemiyorsun. <laughs> Doktor Aliye bana güç yarattı ve seni öldürebileyim şu an. Hayır, kesinlikle hayır. Gölge hayalet neredesin? Şimdi öldüreceğim seni gölge hayalet. Buradayım. Burası da neresi? Hı? Ne? Ben neredeyim? Gölge hayalet. Sen öldün. Krizi veremem. Hayır. Düşündüğüm şeyi yapma. Gölge hayalet. Gölge hayalet. Aaaa!